Yapıcı konuşacağız. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Süha Özdan ve Mimar Doktor Nihat Şen konuğumuz. Hoş geldiniz diyelim ve Sayın Özden, sizinle başlayalım önce. Depremin bu kadar geniş bir çevrede hissedilmesini nasıl yorumluyorsunuz?
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk Göksu Hanım. İyi yayınlar diliyorum. Evet, yani önemli bir deprem. Güney Asya'da söylediğiniz gibi. Tabii yer kabuğu ölçeğinde baktığımız zaman özellikle levha sınırları gerçekten çok dinamik yapıya sahipler. Yer kabuğunda levha sınırlarına yakın olan noktalarda meydana gelen depremler de çok büyük depremler oluşturuyor. Özellikle Pasifik levhasının çevresini sınırlandıran bir sürü levha var. Pasifik levhasıyla olan dalma batma kuşağı dediğimiz mantonun içerisine dalan bir levha var ve üstündeki levha da onun üzerinde ilerliyor. İşte bu bölgede, Güney Asya bölgesi de böyle bir sınırın olduğu yer. Kuzeydeki Avrasya levhası bunun altına dalan Hindistan levhasıyla bir sınırdaş oluşturuyor. Bu sınır noktasının hemen doğusunda kalan bir alanda yer aldı deprem. Myanmar bölgesi, biraz önce ifade ettiğiniz gibi. Burası aynı zamanda kıtanın içi. Aynı bizim Kuzey Anadolu fayına benzeyen bir fay sistemi var burada. Sangai fayı olarak, pardon, Sagaing fayı olarak geçiyor. Kuzey-güney doğrultulu bir doğrultu atımlı fay, sağ yönlü bir doğrultu atımlı fay. Bir çeşit kıta içi doğrultu atımlı fay ama aynı zamanda biz bunu jeolojide transform fay diyoruz. Yani bazı büyük olayları bir başka olaya dönüştüren yanal atımlı bir fay sistemi. Bu fay da ülkenin içerisinden geçiyor. Mandalay denen bir şehir var. Büyük bir şehir. Görüntülerin birçok şehirde oradan geliyor. Ona yaklaşık olarak 9-10 kilometre uzunluğunda uzaklığında bir nokta. 7.7 büyüklüğünde bir deprem. Düşündüğümüz zaman işte bizim 17 Ağustos depremi gibi, 12 Kasım 1999 Düzce depremi gibi kıta içinde sağ yanal hareketlenmeye neden olan bir depremi görüyoruz burada. Baktığınız zaman aslında bu fay üzerinde son yüzyılda da önemli depremlerin olduğunu görüyoruz. 1930 yılında hemen bu fayın güney uzanımında iki büyük deprem var. 7.4 ve 7.5. Yine geliyorsunuz 1946'da şu anki olan depremin hemen kuzeyinde yine fayın uzanımı boyunca 7.6 ve 1991'de de 7 büyüklüğünde deprem var. Yani son derece aktif, tehlikeli, büyük deprem üretme potansiyeli olan bir fay üzerinde kurulu kentleri görüyoruz. Dolayısıyla yapılaşmaya da baktığınız zaman özellikle son dönemde artan gökdelen yapılaşmasını görmekteyiz. Yıkılanlardan bir tanesi de zaten inşaatı tamamlanamayan gördüğüm kadarıyla. Genellikle bu tür gökdelenlerin üst kısımlarına biraz ağırlık koyuyorlar. Yani su kütlesiyle ağırlaştırıyorlar ki deprem sırasında rezonansa kapılıp da yıkılmasın diye. Tabii gökdelen teknolojisi özel bir teknoloji. Her yerde yapılabilir fakat bu bina henüz bitmemiş bir bina. Birçok köprü yıkıldı, tarihi köprüler yıkıldı. Birçok yerde büyük hasarlar var. Şu an ne kadar hasar olduğu tam tespit edilemedi. Can kaybı da bilinmiyor. Ama gerçekten büyük bir deprem olduğunu söyleyebilirim. Söylediğim gibi levha sınırına, yani dalma batma kuşağına çok yakın, dalma batma kuşağına paralel uzanan bir fay üzerinde olduğunu görüyoruz. Bütün odak mekanizması çözümleri de bize bunu gösterdi. Bugünkü depremin bir doğrultu atımlı fay sistemi üzerinde olduğunu anladık.
Şimdi Sayın Şen'le devam edeceğim. Aslında Sayın Şen, bu kadar büyük bir metropolün depremle sarsılması akıllara olası İstanbul depremini de getirdi. Bangkok'ta OHAL ilan edildi. Fakat kırmızı alarm durumuna geçilirken kentteki gökdelenin tepesindeki havuz taştı. O görüntüleri şu an paylaşıyoruz ve aynı zamanda şeyi de konuşmak gerekiyor burada. Myanmar'da bir gökdelen çöktü ve gökdelenlerin burada depreme dayanıksız oluşunu belki de tartışmak gerekiyor. Ya da neye göre dayanıksız, nasıl dayanıklı bir gökdelen inşa edilir? Buradan devam edelim.
Şimdi Göksu Hanım, tabii bir binanın güvenli olup olmadığını üç şey belirler. O binanın bulunduğu zemin yapısına uygun temel sistemleri, statik çözümlemesi, beton ve demir ilişkisi. Şimdi deprem değil, bina öldürür gerçeğini tekrar sizin ekranlarınız vasıtasıyla vatandaşlarımız görüyor. Şimdi inşaatı devam eden 30 katlı bir bina depremde hasar görüyor ve çöküyor bir dakika içinde. Hemen siz de ifade ettiniz Göksu Hanım. Üstünde yüzme havuzu olan gene yüksek katlı bir binada hiçbir şey yok. Demek ki yönetmeliğe ve standartlara uygun bir yapı gerçekleştirdiğinizde, sistemini de doğru kullandığınızda ve tabii uygulaması da düzgün olduğu takdirde depreme dayanıklı binalar güvenli binalar. Tabii burada gökdelenler bina depreme dayanıklı demek doğru değil. Her zemin yapısına uygun, o zemin yapısına uygun statik çözümlemeler neticesinde betonarme veya çelik veya yığma tekniğiyle binalar yapılabilir ve güvenli olur. Tek dikkat edilmesi gereken husus şudur. Deprem, Türkiye'de ciddi bir deprem yönetmeliğimiz var. Hakikaten iyi hazırlanmış bir deprem yönetmeliğimiz var. Ve konusunda çok uzman yer bilimcilerimiz değerli Süha Hoca gibi yetiştiler. Artık Mikro bazlı parsellerin zemin yapısını çok kolaylıkla tespit edebiliyoruz. O zemin yapısına uygun binanın taşıyıcı sistemiyle beraber uygulaması bir o kadar çok önemli Göksel. Eğer uygulamasını gerekli standartlarda fen ve sanat kaidelerine göre yapmadığınız takdirde ne kadar yeni bina olursa olsun olası bir afette de zarar görebilir. Şimdi tabii İstanbul'a geldiğimizde, beklediğimizde bir Marmara depremi var. Değerli hocalarımız burada depremin olacağını ifade ediyorlar. Tarihini söylemek mümkün değil. Ama bilinen bir gerçek var ki Marmara'da deprem olacak. Bu nedenle hep söylediğimiz bir şey var. Bir an evvel vakti çok doğru kullanarak kentsel dönüşüm dediğimiz 6306 sayılı yasa kapsamında mahalle mahalle, sokak sokak belli olan riskli binalarımızı, riskli çevrelerimizi güvenli hale getirmekten başka çaremiz yok. Bunun için de hep söylüyoruz. Türkiye'de kentsel dönüşüm ulusal bir güvenlik problemidir. Neden? Mevcut yapı stoğumuzun bugün hala doğal afetlere karşı yaklaşık %40-45'inin güvenli olduğunu söylemek mümkün değil. Şimdi bunun neden yapıldığı, neden edildi bunları tekrarlamak istemiyoruz. Ama bilimsel veriler diyor ki bugün yapı stoğumuzun %40-45'i güvenli değil. Bize düşen, devlete düşen bu güven problemi olan binaları bir an evvel güçlendirilebiliyorsa fen ve sanat kaidelerine göre güçlendirilmesi veyahut da yıkılıp yeniden güvenli hale getirilmesinden başka çaremiz yok. Güvenlik problemi olarak görülen bir konu da siyaset üstü bir meseledir. Siyasi bir söylem haline getirebilecek bir konu değil. Ama ne iş yaparsanız yapın Göksel Hanım, ekonomisini ve finansını çözemediğimiz bir konuyu başarmamız mümkün değil. Aradan geçen yıllar neticesinde sahada bizzat bulunan biri olarak söylüyorum. Bile bile vatandaşlarımız o güvensiz binalarda oturmaya devam ediyorlar. Diyor ki benim binam, ben nerede oturacağım? Ben bu inşaatın maliyetini nasıl karşılayacağım? Bu kadar geniş kapsamlı bir dönüşümün aynı zamanda da bir bakanlığın bir genel müdürlüğüne veya bir başkanlığının sorumluluğuna bırakmak da hata. 54 milyon vatandaşımızı ilgilendiren bir dönüşümün mutlaka afetten sorumlu bir bakanlığın Türkiye'de acilen hayata geçirilmesi lazım.
Çünkü bu çok önemli bir konu. Tüm Anadolu Teşkilatı'yla bunu faaliyete geçirmemiz lazım. Bugün felaket veya afet dediğimiz zaman deprem mi? Yangın, sel, kuraklık, bunlar da artık günümüzde bir doğal afet. Ve özellikle de önümüzdeki yıllarda çok gündemi teşkil edecek bir konu, küresel göç de bir artık doğal afet. Bu nedenle bu işin kısa zamanda hallolabilmesi için bir kere bakanlığın ihdas edilmesinin yanı sıra Kentsel Dönüşüm Finansman Bankası'nın da Türkiye'de hayata geçirmesi lazım. Çünkü tıkanan nokta bu Göksu Hanım. Ekonomi ve finans.
Evet.
Vatandaşımız maalesef ekonomik zorluklar nedeniyle sürecin hızlanmasına pek yardımcı olamıyorlar.
Peki. Şimdi Sayın Özden, son toparlayıcı olarak aslında size de şunu sormak istiyorum. Peş peşe iki depremden söz ediliyor. Bizim de son zamanlarda yaşadığımız o hepimizi de derinden sarsan ve acı izlerinde bırakan 6 Şubat depremi. Bu depremler 6 Şubat depremleriyle benzerlik taşıyor mu?
Evet Göksu Hanım, birebir benziyorlar. Çünkü bizim Antakya bölgesi de bir üçlü levha buluşma noktası. Afrika, işte Arap ve Anadolu levhalarının birleştiği yer. Ama aynı zamanda faylarımız da kıta içi faylar benzer şekilde ama levha sınırlarına karşılık geliyorlar. Burada da benzer şekilde küçük mikro levha sınırına karşılık geliyor burası aynı zamanda. Yanal atımlı fay sistemi, evet burası da yanal atımlı fay sistemi. Dolayısıyla birebir benzerlik sunan bir yer. Tabii ki 7.7 büyüklüğündeki bir depremden sonra 6.4 büyüklüğünde bugün bir artçı deprem olarak gördük devamında. Ama daha büyükleri de olabilir. Onu da söyleyeyim bu bölgede önümüzdeki zaman içerisinde. Olmayabilir de. Bu tamamen o anda kabuğun o noktada biriktirdiği stresi ne kadar açığa çıkardığıyla doğrudan ilişkili. Eğer bir depremde bu stresi yeterince çıkaramıyorsa peşi sıra bir ikinci deprem oluyor. Bunu Türkiye'de iki defa gördük. İşte 17 Ağustos 99, 12 Kasım 99. 6 Şubat ve ertesi hemen aynı gün içerisinde ikinci depremi gördük. Bu tür yanal atımlı fay sistemlerinde bu mümkün.
Peki.
Aradan belki zaman da geçebilir. Tabii ki burada özellikle Nihat Bey'in vurguladığı kısmı ben de son bir cümleyle müsaadenizle vurgulayayım. Bir faya yakınlık uzaklıktan öte tabii ki fayın üzerinde olmak risktir. Tabii ki bu her zaman tartışmamız gereken bir şey ama aynı zamanda en az onun kadar kıymetli olan şey de zemin karakteristiği, zeminin nasıl olduğu.
Evet. Bu zemini konuşuyoruz ama Sayın Özden şunu merak ediyorum. Şimdi aslında bize yakın coğrafya, dün akşam Ege'de de 4,5 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi ve bir süre önce de Ege'deki depremleri, sarsıntıyı, o bölgeyi çok konuştuk, Yunan adalarını.
Evet. Evet efendim.
Fakat bir süredir durgun.
Ama şimdi bu 4,5 büyüklüğünde depremle yeniden sarsılınca tam da turizm sezonu açılıyor artık. Yaz aylarına giriyoruz, baharı karşıladık. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Bunu şöyle yorumlayalım Göksu Hanım. Biliyorsunuz o periyot Ocak ayının sonu, Şubat ayının başındaydı. Büyük bir deprem fırtınası şeklinde yaşamıştık. Özellikle Santorini adasının hemen kuzeyindeki bir alana karşılık geliyordu. Daha önce de volkanik patlamalarla gördüğümüz bir noktaydı. Şimdi burası da Kuzey Ege'de Anadolu levhasıyla Afrika levhasının yine dalma batma kuşağının kuzeyinde kalan bir alan. Aslında bu bölgeyi büyük çerçeve, büyük resime aldığınız zaman Amorgos fay sistemi var burada. Bu Amorgos fay sistemi içerisinde de iri ufaklı birçok volkanik ada var. Şimdi burası bugünkü depremden farklı bir mekanizmaya sahip. Aynı zamanda 6 Şubat'tan da. Çünkü burası aynı zamanda kıta içi yükselen volkanik lavların yerleşmeye çalıştığı bir alan. Bunu Yunan meslektaşlarımız da izliyor. Yerinde izlemede yapıyorlar. Bu bölgedeki sistemin hem volkanik aktiviteye hem de oradaki bazı fay sistemlerine bağlı olduğunu biliyoruz. Yani tektonikle volkaniği birbirinden ayırmamamız gereken bir yer. Neden? Çünkü tektonik açıdan bakarsanız Ege Denizi'ndeki bilinen en büyük deprem burada olmuş. 1957'de 7.7 büyüklüğünde. Yani Ege Denizi'nin en büyük depremi. Sebebi burada da bir yırtılma fay sistemi var. Çöküntü alanları var. Bu çöküntü alanları içerisinde kabuk ince olduğu için aşağıdan volkanik malzeme yükseliyor. Magmatik cepler oluşuyor. Sıcak noktalar oluşuyor. Peki bunların periyotları. Bunların periyotlarını çözmek mümkün değil. Geçen dönemki fırtına sanki durdu gibi. Sorunuzun cevabına gelecek olursak.
Peki.
Bu sanki münferit bir durum gibi karşımıza çıktı. Birkaç gün daha izlemekte fayda var. Eğer sayıcı artmaya başlarsa benzer bir fırtınayı yaşayacağız demektir.
Peki,
Değilse bence bir durgunluk dönemine girmiştir.
çok teşekkür ediyoruz Sayın Özden ve Sayın Şen'e katkılarından dolayı.
Evet.
İstanbul Karaköy'de bir taksici Çinli turisti dolandırdı. Aslında bu haberin ayrıntılarıyla devam edeceğiz. Şimdi gelişmelerle ilgili olarak.